Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi kırmızı Red Fang Leon'un kutu açılımı yapacağız. Burn Fang Leon da deniliyor. Bu şekilde kutusuz aldım. Tüm parçaları hepsi içinde. Açıp bakalım neler varmış. Evet, öncelikle bir çıkartma. Normal. Evet, bu şekilde görünüyor Beyblade'in kendisi. Facebolt'un da amblemi dövmeli bir şekilde var. Enerji halkası bu şekilde kırmızı. İki demirden oluşuyor normalde olduğu gibi. Yani iki farklı mod yapabilirsiniz. Bir bu şekilde, bir de bu şekilde iki farklı mod yapabilirsiniz. Spin tray'i bu şekilde, basit bir spin tray var. Ve performans ucu böyle. Bu performans ucu Beyblade'in epey bir dönmesine yarar sağlıyor diyebilirim. Yani çok uzun süre dönüyor bu Beyblade. Zaten video içerisinde onu da incelemiş olacağız. Şimdi Beyblade toplayıp geliyorum. Evet, topladım Beyblade'i. Bu şekilde görünüyor. Çıkartmalarını yapıştırmadım. Çünkü yani kullandıkça deforme oluyor çıkartmalar. Kullanmayı bıraktığım zaman yapıştırmayı seviyorum ben genelde. Evet, şimdi dönüşüne bakalım ve ne kadar süre döndüğüne bakalım. 3, 2, 1, fırla. Evet, epey güzel görünüyor bence. Renk uyumu epey bir fazla. Ve ışık açık olduğu için, yani video çekerken flash'la çektiğim için biraz daha açık duruyor rengi ama aslında daha koyu bir rengi var. O da daha güzel. Buraları hızlandırmış olurum ve toplam dönme süresini, ortalama dönme süresini yazmış olurum durduğu kısımda. Evet, cidden çok uzun <laughs> süre dönecekti, o yüzden durdurdum yani. Sıkıldım beklerken. Şu an ekrana yazmışımdır ortalama dönme süresini. Bir şey daha göstermek istiyorum. Şimdi orijinal Fang Leon'la kapıştıralım bakalım. Galip gelebilecek mi? Performans uçları da bu şekilde. Bakalım nasıl sonuç elde edeceğiz.
Oo. Hortum hamlesini de yaptı Fangleon. Direkt tek vuruşta maçı bitirdi. Video bu kadardı. Beyblade hakkında gösterebileceğim çok fazla başka bir şey yok. Eğer satın almak isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Beyblade hakkında soracağınız soru varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.